Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk uzun videom ve bugün sizlerle beraber bütün parlak petlerimi deneyeceğiz. Başka bir konu bulamadım. Bu arada parlak petlerle hava atmıyorum ve hayvanlarımla kesinlikle hava atmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada aslında bu benim ilk videom değil. Shorts atmıştım ama benim bir önceki kanalımda bir sürü videom vardı. Şu an tekrardan 96 abone, yani 95 abone olmuşuz. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Teşekkür ederim. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Ve şimdi bütün parlak petlerimi deneyeceğiz. Zaten bu 96'nın çoğu, yani bir kısmı akrabalardan falan geliyor. Siz de kanalınızı yükseltmek istiyorsanız akrabalarınızı falan abone ettirirseniz aboneniz bayağı yükseliyor ama bir kısmı da kendisi gerçek aboneler. O zaman videomuza geçelim ama hiçbir bot değildir. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bütün parlak petleri deneyeceğiz. Tekrardan söyleyeyim. Hava atmıyorum arkadaşlar. Şimdi hepsini deneyelim. Bence bende tam 20 tane parlak pet var. Bence şu parlak shiny kısmının gelmesi çok iyi olmuş. Şimdi ilk olarak Sultan Papağan'la başlayalım ama galiba evde çıkmıyor. Dışarı çıkalım. Ay, çıktı. Evet arkadaşlar, bu uçabilen ilk gelen parlak petlerdendi bu galiba. Böyle ilk parlak petlerden geliyor ve bunu hala yapabilirsiniz. Arkadaşlar Sultan Papağan bu kolay çıkanlardan aslında. Ve bence çok güzel bir parlak pet. Ben bunu bayağı bir seviyorum. Bu arada puanlayacağız. Ve en sonunda da favorimi söyleyeceğim. Bu bence tam olarak 10 üzerinden 5'lik, yani 5 puan arkadaşlar. Güzel dedim ama yani kolay çıkıyor ve çok bir değeri yok şu an. Hangi Sultan Papağanı biliyorsunuz, iki tane Sultan Papağanı var. Birisi gri Sultan Papağanı, biri normal sarı, şuradaki Sultan Papağanı sarı olan. Ama bu arkadaşlar şuradaki gri Sultan Papağanı'ndan çıkıyor. Dalmaçyalı'nın yanında hani bir tane gri Sultan Papağan vardı %15'lik, ondan çıkıyor. Dediğim gibi puanım nadir olmadığı için 5. Buna puanım benim 3 arkadaşlar. Yani bunun adı ne ya? Baskın Bakan sen neyse ne arkadaşlar. Ben böyle bir şey koyduğumu hatırlamam. Adına bakmayın lütfen. Yani takmayın adına. Pet bence çok tatlı. Tekrardan söyleyeyim, hava atmıyorum arkadaşlar. Pet tatlı. Ve yani diğerine göre daha kötü bence. Bu yüzden 3 puan. Bu arada arkadaşlar bu petleri, bu kadar çok parlak pete nasıl sahip olduğumu sizlere söylüyorum. Ben, ay arkadaşlar çok ses geliyor şu an. <laughs> Cam açık olduğu için trafik var galiba. Bunu neden söyledim acaba? <laughs> Ama yani şu an çok sıcak hava bence ama olsun, sizin için camı kapadım. Ben mesela böyle parlak petler için, yani mesela insanlar gidiyor elmasıyla altın falan alıyorlar veya elmasıyla kıyafet alıyorlar. Ben de oyuna para yatırabilen bir insan olduğum için şöyle yapıyorum. Elmasla pet büyütüyorum. Yani parlak olan petleri büyütüyorum. Parlak olabilen petleri elmasımı harcayarak büyütüyorum. Bir de ben parlak pet koleksiyonu yapıyorum. Oyundaki bütün parlak petlere sahip olmaya çalışıyorum. O yüzden de arkadaşlar yani bu kadar çok 20 tane parlak pet toplayabildim. Aslında parlak pet koleksiyonu gerçekten bence çok aşırı derecede yani olması o kadar kolay bir koleksiyon değil. Çünkü çok zor çıkma ihtimalleri de var. Neyse, video çok uzayacak arkadaşlar. Dediğim gibi bunun da puanım 3. Hamster, iki ayaklı hamster. Bu bence çok tatlı bir pet. Ben bunu bayağı seviyorum. 7 puan veriyorum. Neden? Yani mor ve güzel yani. Bence çok tatlı. Bu arada üstüne hiç bilmediğim parlak pet var mıdır? Herhalde yoktur ya. Gülen paket. Ay çıkaramadım. <laughs> Ay saçma oldu bir ara. Hediye ver al. Bunu muhtemelen arkadaşım koymuş. Ben koymadım. Adına. Yani dolandırıcı sanmayın arkadaşlar. <coughs> Bu pet bence... Ay. Bence bu pet gayet güzel bir pet. Ay normalleriyle kıyaslaştıracaktım ben bunları. Neyse yapmayalım.
Bu parlak pet Alice Harikalar Diyarı güncellemesine gelmişti diye hatırlıyorum. Ayakları mantardan. <laughs> Ve ben bunu yapmak için bayağı uğraşmıştım. Hatta karşısında birlik ayıcığı vermiştim. Sonra tekrar birlik ayıcığım var da şu an. Bence çok güzel. Ben petin içine hiç bakmadım bu arada. Ama çok merak ediyorum ama göremiyorum da. Neyse, buna puanım 6 diye, şu daha güzel. Bunu var ya ben arkadaşlar 20 tane falan büyüttüm. İnsanlara 3. falan çıkarken bana 20. de zar zor çıktı. Böyle. Siyah. Ve bu pette benim çok anlayamadığım bir şey var. Şimdi bunun kaşlarına iyi bakın. İlk defa parlak olduğunda şekli değişen bir pet. Gerçekten çok ciddiyim. İlk defa şekli değişiyor parlak olduğunda bu bir petin. Ben bunu binek yapmıştım. Bakın bir bunun kaşları ya da aynılar mı? Bakın bir bunun kaşlarına bakın. Noktalarına bakın. Bir de şunun kaşlarına ve noktalarına, yani kaşlarına bakın. Ay sevdim yanlışlıkla. Bir dakika, çok özür dilerim. Buna bu arada benim puanım 8. Güzel bir pet. Bakın kaşları değişiyor. O yüzden yani <laughs> aslında birazcık da korkunç bir pet. Ay daha çok var. Buddy Leo. Bu çok güzel. Buna ben 9 puan veriyorum. Renkleri falan olsun. Çok güzel arkadaşlar. Servise çıkarmıştım ben bunu. Çok güzel değil mi ya? Ay çok güzel pet. Hava atmam, tekrardan söyleyeyim. Şahin. Ben bunu arkadaşlar 2 falan veririm. Gerçekten huysuz kedi daha güzel. Ya da bu 3 ya bir işlev var. Ben buna 4 puan veriyorum. Bence çok güzel bir pet değil. Bende bebek bir sürü Şahin var. İsteyen varsa, parlak yapmak isteyen varsa Şahin'e verebilirim bebek Şahin. Arı bence çok güzel. Ay Şahin'e puan vermiştim. Tamam bir dakika. Arı çok tatlı ya. Ben Arı'yı çok seviyorum. Bu yüzden buna ben sanırım 8 vereceğim. Çünkü bence Arı çok güzel bir pet. Çok seviyorum ben Arı'yı. Takasla almıştım bu arada. Okul güncellemesinde oynuyordum da takasla almıştım. Yapamamıştım. Yani denememiştim. İki ayaklı kurbağa bence bu 3 kawaii petin arasından hamster ve rakun ve kurbağa arasından en kötü parlak olan, yani en değerlisinin parlak kurbağa ama en kötüsü bence kurbağa yani. Ben turuncuya 1. sınıfta takıktım. En sevdiğim renk tercihim turuncuydu ama şu an nefret ediyorum. Ama yine de diğerlerine göre daha güzel pet olduğu için herhalde 6 falan ya da 7. Yani tam 6'lık. Buna ben kesinlikle 10'lu 10 veriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir pet. Ya da 9 veriyorum. En sevdiğime 10 vereceğim.
Kaslı yine tavuğu. Ben bunu yeni hesap açıp açıp yapmıştım arkadaşlar. Beyaz tavşan Paskalya'yı da yapmaya çalışmıştım ama sadece bu çıkmıştı. Buna da ben sanırım 7 veriyorum. Bunu bu güncellemede bakın, ay yanlış çıkaramadım. Ha, az kalmış. Bunu bu güncellemede o kadar zorlayarak çıkardım ki. 20 tane falan oldu yan hesabımda yarısı yani. Çok fazla büyüttüm ve zor zor çıkardım sonunda bu peti. Ve hala da pet yumurtalarım var. Hala parlak olabilir. Pet yumurtası almıştım. 50 tane açtım. Hava atmıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Buna puanım 9. Bozayı da puanım 9. Arkadaşımla kavga ettiğimde Bozayı 10'da kalmıştı. Şu an barıştım da neyse. Bozayı 10'da kalmıştı ve ben de bu peti tekrar takasla köpek kiti karşısında aldım. Binilemeyen 5. seviye. Yine 9 puan veriyorum. Biraz hızlandım arkadaşlar çünkü video çok uzuyor. Ya bunu kıyasla bu tam 5'lik. Bu çok değerliydi ilk geldiğinde. Pams botu alanı falan görmüştüm buna. Abartmıyorum. Ama şu an hiçbir değeri yok. Hatta pet neredeyse unutulacak. Yani kimsenin çıkardığını görmüyorum. 5. Bu iki ayak kapibarayı çok seviyorum ya. 9. Gerçekten çok seviyorum bu iki ayaklı kapibarayı, moralini. Çok tatlı. 9 veriyorum. Buna 10 veriyorum. En sevdiğim parlak petim. Hatta belki en sevdiğim petim. Ya Pams en sevdiğim petim. İkinci de bu. İkinci en sevdiğim petim bu. Hava atmıyorum. Gerçekten bunu şans eseri aldım. Çok güzel bir pet. Aşırı mükemmel bir pet. Yani. Ve bunun biraz değeri düşmüş ama olsun yani şu görünüşü benim için yeterli zaten. Tatlılığı. 10'da 10 en sevdiğim parlak petim. Uyku ayıcına kesinlikle 9 veriyorum. Çok zor çıkarmıştım ama bir yandan da kolay çıkıyor. Yani mesela şuradan 10'lu alsanız olmaz da. Şuradan bir tane bundan alırsanız 25'e kesin parlak uyku ayıcınız olur. Kesinlikle olur ama. 9. Labubu'ya 8 veriyorum. Labubu'yu da parlak uyku ayıcına veya şey almıştım, birlik ayıcına. Çok güzel bir pet bence Labubu. Bu da çok değerli. Böyle 3 pams falan veriyorlar bunun karşısında, denedim. Buna 9,5 veriyorum. Çok güzel bir pet.
Bana bu ikinci de çıktı. Ve son olarak da bu güncellemenin peti. Body buz ejderhası. Bunu da aynı şekilde Pet Pot'tan çıkarak almıştım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Benim bütün parlak petlerim bu kadardı. Hava atmıyorum, tekrardan söyleyeyim. Bir şeyi böyle ben bu petleri çıkarken çok manifestliyorum gerçekten. Ve sonunda gerçekten çıkıyor. Çok fazla denemeniz gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Umarım böyle parlak petlere siz de sahip olursanız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada bu petler çok değerli bir şey vermediğiniz sürece ve adil bir takas olmayacağı sürece takası açık değildir. Yorumlara yazın, adil bulursam kabul ederim ama bulmazsam alınmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.